Merhaba bağlantılarım ve AutoCAD dünyasının değerli profesyonelleri. İnşaat Mühendisi Kubilay Oğulcan Evren olarak uzun süredir üzerinde titizlikle çalıştığım ve AutoCAD kullanıcılarının en büyük zaman kaybı kalemlerinden birine çözüm getiren yeni uygulamam Find+ uygulamasını sizlere duyurmaktan heyecan duyuyorum. Find+ Pro, özellikle mimari, inşaat, mekanik ve elektrik projelerinde çalışan mühendisler, mimarlar ve teknik ressamlar için geliştirilmiş, PyQt5 tabanlı, AutoCAD ile tam entegre çalışan gelişmiş bir metin, öznitelik attribute metni yönetim aracıdır. Peki Find+ Pro ile neler yapabilirsiniz? Zamanınızı alan manuel düzenlemelere son verin. Find+ Pro ile tüm çizimi anında tarayın ve detayları listeleyin. Projenizdeki tüm metinleri ve öznitelikleri saniyeler içinde toplayın. İster tüm çizimi tarayın, ister sadece ekranda seçtiğiniz nesnelerle çalışın. Akıllı filtreleme ve dışa aktarma. Katmanlara metin içeriğine göre gelişmiş filtreleme yapın ve filtrelenmiş listeyi tüm detaylarıyla handle ve owner handle bilgileri dahil Excel'e aktarın. Böylece verileriniz üzerinde daha detaylı analiz ve raporlama yapabilirsiniz. Excel'den kolayca içe aktarma ve toplu güncelleme. Excel'de yaptığınız değişiklikleri tek tıkla AutoCAD'e aktarın. Binlerce metni, özniteliği veya ölçü metnini aynı anda güncelleyin. Gelişmiş sıralama ve numaralandırma, pozlama. Nesnelerinizi X veya Y eksenine göre sıralayarak otomatik numaralandırın. İster grup halinde, ister her birine ayrı ayrı ön ek, son ek ekleyerek pozlama yapın. Toplu metin işlemleri. Bul ve değiştir. Seçili veya görünür tüm metinlerde hızlıca toplu bul değiştir yapın. Metinleri kırpma. Belirli bir ayırıcıya göre metinlerin başını veya sonunu kolayca kırpın. Harf büyüklüğü dönüşümü. Metinlerinizi tek tuşla tamamen büyük, küçük veya başlık formatına dönüştürün. Ön ek, son ek ekleme. Seçili metinlerin başına veya sonuna hızlıca belirlediğiniz ekleri getirin. Nesne özelliklerini toplu değiştirme. Seçili metinlerin yazı yüksekliğini, katmanını, yazı stilini ve rengini anında değiştirin. Yinelenenleri bul ve temizle. Çiziminizdeki aynı metin içeriğine sahip yinelenen nesneleri kolayca tespit edin ve filtreleyin. Akıllı hizalama. Seçtiğiniz metinleri tek komutla dikey sola veya yatay üste hizalayarak çizimlerinizde kusursuz düzen sağlayın. Metin tipi dönüştürme. Tekli metin text ile çoklu metin mtext arasında hızlıca dönüşüm yapın. Özellikle karmaşık metinlerde zamandan tasarruf edin. Kolay kullanım ve görsel kontrol. Kullanıcı dostu arayüzü sayesinde tüm işlemleri kolayca yönet.